yirmi yedi Ocak günü Merkür ile Chiron arasında sert bir etkileşim gerçekleşiyor öğlen saatlerinde ve biz bunun etkilerini gün genelinde hissediyor olacağız. İletişim anlamındaki aksaklıklara çok açık. Dolayısıyla böyle fevri hareket etmekten, biraz bencilce düşünmekten kaynaklı bir takım sıkıntılar yaşayabiliriz. Aynı zamanda karşımızdakini yaralayabiliriz, yaralanabiliriz. Konuşmalarımıza ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle yaralayıcı bir takım konuşmalardan uzak durmamız, fevri hareket etmekten uzak durmamız, böyle bencilce konuşmalardan yine dediğim gibi uzak durmamız gerekiyor. Bununla beraber iletişimle ilgili konularda, ticaretle alakalı konularda, eğitimle alakalı konularda başlangıçlar yapmak için zaten güzel zamanlar olmamakla beraber bu konularda da bir takım aksaklıklar yaşanabilir. Aynı zamanda böyle kısa seyahatlerle ilgili, yani arabayla ilgili böyle şehir içi olan e, seyahatlerde diyeyim, onlarda da bir takım aksaklıklar, bir takım böyle ufak tefek kazalar, sakarlıklar da gerçekleşebilir. Biraz böyle dikkatli olmak gerekiyor. Fikirlerimizi beyan ederken de biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Böyle çarçabuk hemen böyle fikrimi söyleyeyim de ben kenara çekileyim falan gibi bir tavır içerisinde olmaktan ziyade bir şeyleri biraz daha derinlemesine anlamaya çalışmak, biraz daha çözümcül yaklaşmaya çalışmak ve şifacıl enerjileri çalıştırabilirsek eğer, yani birilerine yardım edelim, birilerine gerekirse bir şeyleri öğretmekten çekinmeyelim. Ama böyle didaktik bir şekilde değil de daha yumuşakça, daha böyle şifalandırıcı bir şekilde bunlara gayret edersek o enerjileri de daha tatlı bir şekilde sağaltmış oluruz. Hem kendimiz biraz çaba göstermiş oluruz, hem de birilerine de katkımız olmuş olur. Dolayısıyla yirmi yedisi gün genelinde konuşmalarımıza, ağzımızdan çıkanlara, hatta düşüncelerimize de biraz dikkatli bir şekilde yaklaşmakta fayda var.